Merhaba arkadaşlar, bir önceki örneğimizde kullanıcı adını girdirip e, girdiği adı ekrana yazdırmıştık. Şimdi bu örneğimizde o örnekten farklı olarak e, girdiği adı on defa ekrana yazdıran programı yazacağız. E, tabii önce kütüphanelerimizi eklememiz, eklememiz gerekiyor. Ben kopyalamıştım. Şimdi şuraya yapıştıracağım. Evet, kütüphanelerimizi ekledik. Şimdi yine void main fonksiyonu yaptık. Ee, ne yapmıştık arkadaşlar? Önceki örneğimizde ad isminde yirmi karakterli bir değişken oluşturmuştuk. Char türünde bir değişken. Şimdi bunda bir döngü de kuracağımız için tam sayı türünde integer olarak bir i değişkeni de tanımladık. Şimdi önceki örneğimizde olduğu gibi printf ile buraya adınızı giriniz yazdım ben. Şuraya noktalı virgül koydum. Scanf ile de girilen adı aldım. Tabii ki yüzde S kullanıyoruz arkadaşlar. Nereden alacak bunu? Ad değişkeninden alacak. Şimdi arkadaşlar burada for döngüsü kuruyoruz. Değişkenimiz i dedik. I eşittir bir iken i küçük eşittir on olana kadar i'yi birer birer arttır dedim ben. For döngüsünün dışına herhangi bir noktalı virgül falan koymuyoruz arkadaşlar. Döngümüzü de kurduk. Geriye bir tek bunu ekrana yazdırmak kaldı. Bunu da yine yüzde S ile yapıyoruz ama şöyle bir boşluk bırakalım ki on kere yazacağı için yan yana bunlar birbirine karışmasın. Evet, yine noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi arkadaşlar buraya bir de ne zamandır geç eklemedik. Bir de geç ekleyelim. Neydi bu fonksiyonumuzun işlevi? Ee, biz bir tuşa basana kadar programı çalıştırmaya devam ediyordu. Bakalım programımız çalışıyor mu? Evet. Adınız. Ben buraya Ayşe girdim. Gördüğünüz gibi on defa Ayşe yazdı arkadaşlar ve bizim bir tuşa basmamızı bekliyor programı sonlandırmak için. Ben buradan bir tuşa bastım ve program sonlandı. Bu örneğimiz de burada bitti. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde görüşmek üzere.